Merhaba arkadaşlar, ben Emre. Bugün üst koridorda Morde oynuyorum. Karşıma Ekko var. Bu maç bir farklılık yapacağım. Bu yavaştan itemleri kasacağız. Adamlar bizden kaçamayacaklar. Onları kaçırdık. Sorun yok. Şöyle bir dürteyim şunu. 3 yetenekle de normal saldırı yaptığınız zaman böyle pasifiniz aktif oluyor. Rakipler pasifinizin içinde kendini sürekli bir hasar almaya başlıyorlar. Şöyle dürteceğim adamı. Vur bana. Öldün sen. Kaçacak ya. Flash'ı vardır kesin bunun. Kaldın ki burada, ne yapacaksın? Küm gelecek. Bir flash yapacağım. İnşallah ölür. Ölmedi, ben öldüm. Ne yapacak bir şey yok buna. Şimdi ilk item olarak Hextech GLP 800 alacağız. Bunu attığımız zaman adam bizden kaçamayacak. Çok fazla yavaşlayacak. Ben bunu attığım gibi de ultili alacağım. İkinci item olarak da Liandry alacağım. Sürekli hasar vereceğimiz için verdiğimiz hasarın miktarı artacak. Bunun pasifi sayesinde. Üçüncü item olarak da Rylai alırım. Dördüncü olarak da donmuş balyoz alırım. Zaten 4 item aldıktan sonra adamlar bizden kaçamayacaklar. Çok fazla yavaşlatacağız. Hemen şunu da alayım. İnşallah TP atmaz. Q'muzun ne işe yaradığını gördünüz zaten. İleri doğru balyozumuza vuruyoruz. Rakip tek başınaysa, yani yanında başkaları yoksa daha fazla hasar alıyor. W'muz ise verdiğimiz ve aldığımız hasarı bir kalkana dönüştürüyor. W bastığınız zaman kalkanı dönüşüyor. İkinci kez bastığınız zaman da bu kalkanı tüketerek can kazanıyorsunuz. Nasıl vuramadım ya? Bayağı vurduk. Karşıma Rengar gelir diye ürünlerden zırh aldım. Büyü direncim az, o yüzden bayağı bir vuruyor. Pasifim devreye girdi. Öldün sen. W'm geliyor. Aldım. Bunu yapmayacaktım. Böyle Morde ile birebir savaşa girdikleri zaman çoğunlukla kaybediyorlar. Hem yenilmez tekleniyor hem de pasifimiz sayesinde sürekli hasar veriyoruz. Adam tabi bunun farkında olmuyor ve yavaştan ölmeye başlıyor. TP attı direkt. 6 oğlum. Üstüme at, keseyim. 6 level değil ya, dalmıyor şu an. Öldüm bu sefer.
TP de attı. Öldü. Bitti şu an. TP'si de yok. Bu gelen minyonları da kaçıracak. Buradan gelen XP de kaçırıyor. Levelde hepten geri düştü. Bedavadan koridora verdi bana. 6 level olduğumu gördüğü zaman geri çıkması lazımdı. Şimdi base'e gidelim. Adam lane'i pushladı. Hata yaptı. Şimdi kasacağım burada. Ne almış bu? Can almış. Yine keseceğiz bunu. Ultimin gelmesini bekleyeceğim. Şimdi şunu almaya gelecek. Şöyle Q'la dürteceğiz. Rengar'a bekliyor galiba. Çünkü çimene doğru götürüyor beni. 15 saniye var ultimin gelmesine. Direkt ulti basmayacağım. İlk önce canını azaltacağım. Hafiften böyle canı yarı kaldığı zaman direkt ultiyle alacağım. Bota gitti bizim adam. İşte almıyor bana. Morde'nin en güzel özelliği de karşı jungle size geldiği zaman direkt ultinizi alabiliyorsunuz. Adama birebir de kesebiliyorsunuz bu şekilde. Şimdi ikinci olarak E fullleyeceğiz. E skill'imizi adamı kendimize doğru çekiyoruz. Ayrıca pasif olarak da bize büyü nüfusu sağlıyor. Tutuşturma 18 saniye var. Rengar'a bekliyor. Ultine basacaksın ya. Öldün. Anası kalmadı. Yazık oldu. Böyle bir keseyim şunu. Bitti burası. Şimdi W basıyorum. Bayağı bir kalkan geldi. Yeniden bastım. Can kazandık. Şu an beni durduramayacaklar. Bizimki ejderi de alıyor. Güzel. Rengar bana gelirse nasıl ejderi alacak. İstek aldık. Şimdi önden alıp base'e gideceğim. Şimdi lane'i pushladım. Base'e gideceğim. Bunlar kuleye ölecekler. Hextech GLP 800'ü bitirdim. Buradan bize 120 cooldown geliyor. Yani bekleme süresi geliyor. Bu da demek oluyor ki yeteneklerimiz daha çabuk gelecek. 80 yetenek gücü veriyor. Bayağı bir fazla. Verdiği mana bir işe yaramıyor. Aktif çok işe yarayacak. Adamı 165 yavaşlatıyor. Yani adam benden kaçamayacak. Rengar bayağı kastı galiba. 5-0 olmuş. Eko gözükmüyor. Zaten artık bana dalamaz. Birebir de kesemiyor ultim sayesinde. Bu da X'te kalıyor. Yine ölecek bana. Birazdan 10 level olacağım. Adam 7 level kaldı. Yavaşlattım, vurdum. Bayağı bir canını aldım. Şimdi 35 saniye sonra yine gelecek. Yani aynısını yapacağım. Yarı canı kaldı. Böyle Mordor öne geçtiğiniz zaman rakibi kanser edebiliyorsunuz. Şu an adam yapacak bir şey yok. Böyle kule altı kalacak. Rengar'ı bekleyecek. Ben de dürtmeye çalışacağım. Böyle. Ultisini kullanacak bu mecbur. Ya da base'e gidecek. Şu an sürekli lane'i pushlayacağım.
Rengar geldi. Öldün ki sen, ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun sen? Ne bu hareketler? Öldün. Ulti mi basacaksın cidden? W'm var. Yazık oldu size ya. Flash'ını da aldık. Şu an bedavadan bana maçı verdiler. 5-1 oldum. Dakika 12. Adam zaten yok oldu. Ultim varken ikisini de kesebiliyorum. Bayağı da para birikti. Rengar geldi. Atla bakayım. Benden atlayacaksın değil mi? Oha, ne yaptın sen öyle? Adam tek attı ya. Hiç beklemiyordum böyle bir şeyi. Drakları varmış. Arkadaşlar bu dakikaya kadar beni izlediyseniz ufak bir ricam olacak. Hem bana destek olmak için hem de bu videoyu başkalarının görmesini sağlamak için kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Şimdiden hepinize çok teşekkür ederim. Ultim var. İtem bastığım gibi ölecek. Şunu ben bir kovalayayım. Nasıl kaçıyor bak. Rengar nasıl o kadar vurdu ya? Beklemiyordum o hasarı. Rengar için bana bir Zhonya lazım olacak. Anasını bitirdi. Ulti basamayacak. Yavaşlattım. Vurdum. Yarı can. Sen bunu mu yapacaksın? Seni kule altı keserim ben ya. Yaptığı hareketlere bak. Şimdi W bastım. Hasarı da engelledik. Top bitti şu an. Yine Rengar gelecek büyük ihtimalle. Bu sefer keser. Twisted Fate'i kesmiş. Rengar botta gelemez. Şimdi golemleri alacağım daha da öne geçmek için. Fight'larda bence Rengar alırsam direkt kazanabilir. Zaten diğerlerinin hepsi geri düşmüş. Tek Rengar kastı. Tabi Rengar almam için de benim zırh kasmam lazım. Yoksa beni tekler. Ekko geldi. Şimdi base'e gidip Liandry alacağım. Şuraya wardlayalım. Liandry aldım. Şimdi adamla takasa girdiğim zaman çok fazla hasar vereceğiz. Ultim var. Yavaşlattı beni. Sen yavaşladın. Aldım seni ultiyle. Bakalım nereye kaçacaksın şimdi. Öldü. Anyway gelmiş. Beklemiyordum. Aldım bunu. Seni de alırım. <laughs> Öldün ama. Nereye kaçıyorsun? Gel buraya. Şu yumurtayı keselim mi? Attım Q'yu, öldürdüm. Bir de üstüme şu an hiç büyü direnci yok. Rünlerden de girmedik. Ona rağmen ölmedim adamlara. Şimdi base'e gideyim. Rengar kesmesin bizi. Öldük. Biliyordum böyle olacağını ya. Adamın geleceğini tahmin ettim mi? Bu kadar hızlı geleceğini beklemiyordum. Şimdi Rengar için Dış Atabisi alacağız. Şimdi adamlar daha da yavaşlatmak için Rylai alacağım. Sonra da donmuş balyoz alacağız. Donmuş balyozu aldığımız zaman normal saldırılarımız sayesinde de adamlar yavaşlayacaklar. Ayrıca bize item sayesinde can gelecek. Rengar kolay kolay tekleyemeyecek bizi. Adam şurada. Kalista da 6-3 olmuş. Bu da 6-3. Biz Ekko'yu kestik de diğer lane'ler sıkıntı. Twisted Fate'i daha yeni görüyorum. Adam 1'e 8 gidiyor. Ekko kaçma, Ekko gel.
Öl. Az daha ölüyordum. Rengar'ı beklemiyordum ya. İyi ki adamı kestik. Ninja tabisi olmasaydı adam beni kesecekti. İyi ki almışık. Şimdi Raya da bitecek. Hemen donmuş balyoza gideceğiz. Son itemde Zhonya alırım. Adamlar hiç kesemezler beni. Rengar yine geliyor. Bu sefer öldük galiba. <laughs> Yok artık. Nasıl tek attım ben ona? O kadar hasar beklemiyordum. Adam bir daha gelmez bana. Şunları da alayım. Şu farmları alayım. Sonra base'e gidelim. Ultim var. Rengar ölü. Uğraşmayacağım şimdi. Adamı alsam ultiyle Rengar gelecek. Kesmeye çalışacak beni. Rylai'yi aldım. Hiç kaçamayacak benden. Rengar'ı göremiyorum. Direkt ulti basmak istemiyorum şimdi buna. Zaten Ekko beni kesemiyor. Ulti Rengar'a saklayalım, daha mantıklı. 16 level olacağım. Ultimiz 3. kademe olacak. Nasus geliyor. Ekko öldü. Yazık sana ya. Bas ultini. Yavaşlatayım. Flash'ını aldık. Öldün. Cidden kaçtın mı sen? Tutuştur atmadım orada. Kaçacak. Tutuştur atacağım direkt. E attı ya. Orada adamı keserim mi tutuştur atmadım. Adam kaçtı. Şimdi daha da kasmak için topa çıkacağım. Şu milyonları da alalım. 16 levelim. Adamlar 12, 14, 13. Zaten bitirmişim şu an. Eli Kalista 11 level. Yakalarsam direkt tek atacağım adamı. Ufak bir bilgi vereyim. Karşınızda Morde varsa ultisinden kurtulmak istiyorsanız civalı kuşak alacaksınız. Size ulti bastığı gibi civalı kuşak basarsanız ultisi bozuluyor. Base'e gitmek lazım. Mid yok olmuş. Daha yeni fark ettim. 93 farmda adam hala. Nasus kesti onu. Nasus 3 kuvvet alamamış. O yüzden hasarı yok. Tamam, flash'ı gitti. Benim bota da gitmem lazım. Tek ben kasmışım galiba. Maç biraz sıkıntı duruyor. Şimdi orada Rengar var. Tek atacak. Şu Kalista'yı ben direkt alayım. Yavaşlattık.
Attım tutuşturu. Öldü. Tutuştu biraz gereksiz aslında da. Bayağı vuruyormuşum adama. Beni kayıtlayabiliyor böyle. Donmuş balyoz bitti mi? Daha var. Kimse gözükmüyor. Acaba bunlar barona mı girdiler? Şöyle bir göstereyim. Rengar'ını tek yemeyelim de. Nasus gidiyor. Yok. Rengar var. Üstüme koşmasından belli. Anlarım. <laughs> Öldü. Tamam, doğuşladık. Öldü. Bunu da aldım. De, Twist Fate aldı. Güzel. Bakalım su verecekler mi? Vermediler. Kalista geliyor. Hemen şunu da keselim. At kartını. Öldü. <laughs> Flash attı bir de. 3600 para oldu. Ekko geliyor. Onu da keseriz. At sarı kartını. At kartı. Yavaşlattım adamı. Aldım. İtemle aldım direkt. Bu da öldü. Q'ya attım. Bende kaldı. Bunu da keseriz. Çekemedim. Rengar bana atlayacak. Gecenin kıyısı var. Bozmamız lazım. W basayım. Basamadım. Her neyse çok zorladık. Böyle olması doğal. Donmuş balyozu aldım. Şimdi son item olarak da Sonya mı alsam acaba? Sonya alalım. Hem buradan bize bekleme süresi gelecek. Şu an zırhım var. Direkt şöyle yapayım. %30 bekleme süresine azalma olsun. Birisi bota gitsin. Adam bota alıyor. At kartını. Öleceksin ya. Yok artık. Öldü. Sonya da bitti. Bota gitmek lazım. Yoksa paramparça olacak orası. Ya kestiler. Base'e gideyim. Ya da Baron alalım direkt. Baron'a gelsinler. Ama Rengar var işte ya. Bir adamla gecenin kıyısı var. Direkt ulti basamam. Gördüm Rengar'ı. Dalamaz. At ona kartını. Kartını at. Bu kadar. Bitti şu an. Niye Baron'u almıyoruz? Baron'a gel. Nasus botta. Çarp lazım bize. Adam bakmıyor bile. Ben bunu tek başıma alırım da. Çarp olmadığı için biraz tehlikeli. Çaldırabiliriz. Nasus yok hala. Botu pushluyor. Tamam aldık. Güzel oldu. Hemen base'e gideyim. Zhonya'yı bitirdim. 3700 canım var. Tabii şey de aldık buradan. Sağlamlık karışımı aldım. Şu an Rengar'ın beni kesmesi çok zor. 159 hazır var. Şurada bir yerde Rengar olabilir. Tamam, Rengar'ı gördük. Adamla gecenin kıyısı var ya.
Burada Thresh mi var? Adamlar varmış. Arkasında Rengar var. Tamam, ben bunu aldım. Zhonya basamadım. Bayağı vurdum da. Q atabilseydim bende kaldı Liandry sayesinde. Diğerlerini de keserdim orada. Bizim adam ölecek bence. Hiçbir direnci olmadığı için Enivi'ye bayağı vurmuş. Adam 16 level olmuş. Kasmaya başlamış. Kestiniz bunu. Güzel. Ejder çıkıyor. Bunu almamız lazım. Adamlarda iki tane bulut ejderi var. Enivi 10'a 5 oldu. Bu da civalı kuşak almış. Maç biraz sıkıntılı gözüküyor. Şimdi ejder çıkacak da Rengar kesin bunu alacak. Nasus zaten yukarıda. Tamam, Rengar görmedi. Bekliyor orada. Gitsem mi acaba? Thresh yukarıda, gideceğim. Hiçbir şey olmamış gibi. Nereye kaçacaksın bakalım. Flash attı adam ya. Kaçtığı yere bak. Tek yedik. Her neyse, ejderi aldı adam. Baitlemiş oldum adamı. Kestiniz bunu. Güzel. Kalista oyunu mu bitiriyor? İnhibitör alacak adam. Yanlış kişiye vurdu. Öldü ama güzel. Onu da kesersin. İnhibitör gidecek. Maç çok gereksiz uzadı bence. Nasus kasmaya başladı da. Daha 30 oldu. Adamlar da kastı. Çok pis katlıyor adamı. Nasıl ölecek? Öyle bir şey yapılır mı ona karşı ya? Çok gereksiz öldü. Şu an Rengar'a ya da Enivi'ye çıkarmak lazım. Ama Kalista da kasmış. O da vuruyor. Şu an bunda civat olmaması lazım. Aldım. Öldün. Ben öldüm. Son anda kestik herifi. Çok fazla kayıtlıyor. Bana atlayacak. Kestiniz. Bu kadar. Son alınca Rengar da bir şey yapamıyor. Şimdi Baron çıkacak. Ben base'e gideyim, ölmeyelim. Bu da vurmaya başlamış ya. Şu an ben doğdum da adamlar Baron alıyorlar. Bizimkilerin hepsi Enivi'ye öldüler. Bu maç gidecek gibi gözüküyor. Baron da aldılar. Şimdi Kalista eritiyor orada. Kalista bottaymış. Rengar gidiyor. Cana bak adamın. Yetişeceğim.
Tamam, bu öldü. Bunu da alacağım. Bu da öldü. Alın onu. Bitti. Baron oldu. Adamlar baron almışlar ya. Base gidiyor. Bu nasıl maç böyle? Birisi tutsun, ben oyunu bitireyim. Yazayım adamlara. Aa, kesti. Tamam, güzel. Beklemiyordum kesmesini. Şu an burada oyunu bitirebiliriz. Adamların donmasına 25 saniye var. Minyonlar geliyor. Baron bizde olsa çok daha güzel olur da. Tamam, bunu da aldık. Öldü. Tanklıyorum. Buna vurun buna. Hadi. Şunu alın. Alamayacaklar. EV doğdu. Geliyorum. Tamam, aldı bizim adam. Rengar yetişemeyecek. Base'e gidelim şimdi. İki tane inhibitor açsaydık çok güzel olacaktı. Şu an kaybetme riskimiz hala var. Rengar bizim Aphelios'u tekledi. Tutmak biraz zor. Kalista yukarıda. Rengar geldi de. Kesin bunları. Hadi kestiniz onu da. Güzel çektim bence. Kesin bunu. Hadi kesersiniz 3 kişi. Yavaşladı adam. Hadi. Aphelios kesti. Bu kadar. Adamlar eksik şu an. Direkt mid'i pushlayalım. Rengar'ı aldığım gibi bitirmemiz lazım. Nasus'ta kaç stack olmuş? 1026 stack var. Tek atar şu an. Tabi yakalarsa. Uzaktan adamı kesiyorlar. Sattı. Kestin onu. Çok güzel. Rengar geliyor. Nerede bu Rengar? Gecenin kıyısı var adamda. Atlayamıyor. Ultim duruyor. Rengar'ı almak lazım. Attım mı stun'ı? Bu kadar. Bitti şu an galiba. Öleceğim. Rengar geliyor.
Aldım. Çok iyi. Nasıl kesersin ya? Kes onu, yavaşlat. Ben öldüm de. Tamam çektim. Bitir oyunu. Eko var, bitirirsin. Adam istek kasıyor hala. Dakika 40 oldu. Yine bitmedi maç. Bari inhibitörleri alsaydı ya. İki tane inhibitör var. İkisini de alamadık. Adam trollüyor şu an. Son ejder bulut ejderi çıkıyor. Bunu almamız lazım. Adam alırsa çok sıkıntı olacaklar. Kesin onu. Kesemediler. Ben yokum. Twisted Fate'in geldiği yere bak. Kaybettik galiba. Rengar da bunu tekledi. Kes onu. Tamam aldık. Bulut ejderi. Nasus da öldü. Nasus ölmedi. Bitti oyun. Yapacak bir şey yok. Şimdi yakalayacağım bunu. Bitti maç. Adamlar trollerse böyle olacağı belliydi. Elimden geleni yaptım da takım oyunu olduğu için yine kaybettik. 69K hasar attım da bir fayda etmedi. Bu 4 totemle Mordekaiser'in ne kadar güçlü olduğunu size göstermeye çalıştım. Bu videonun devamını gelmesini istiyorsanız ve bana destek olmak isterseniz kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Get hype, get loud, hands in the air, let them know it's going down. I need y'all to get pumped, get loose, but all doing tight, 'cause we're tearing off the roof. I need y'all to get hype.